Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, bugün de inşallah Yasin suresinin son sayfası altıncı dersini işlemek suretiyle bu şekilde bu sureyi bitirmiş olacağız. Evet. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. Tertil edelim daha güzel. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zeyyinül Kur'an bi asvatikum diyor. Sesinizle Kur'an'ı güzelleştiriniz. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ مِمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ. Şu kafirler, şu müşrikler, şu Allah'ı inkar edenler görmezler mi? İdrak etmezler mi? Biz ellerimizin eseri olarak birçok hayvanı yarattık ve emirlerine verdik Allah diyor. Sığır, deve, keçi, oğlak, öküz, değil mi? Ve diğerleri. Bunları yaratan biziz Allah Tebareke ve Teala. Yani dikkat ederseniz dünyada yaratılmış ne gibi şey varsa hepsi insan için, değil mi? Çünkü وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz onu en güzel bir şekilde yaratmamıza rağmen ama maalesef biz ortak koşuyor. Değil mi? Ortak koşuyor. İşte dünyada yaratılmış ne kadar mahluk varsa hepsi insan için, insan da ne? İnsan da Allah için yaşar. Bu böyle. Her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Şu an her şey para için. Paran varsa adamsın. Değil mi? Öyle. Tersini çevirdiler. Kulluğu unuttular. Bizi yoktan var eden Yüce Rabbimizin üzerimize kulluk hakkı unuttuğunu unutturdular bize yani. Ondan dolayı Allah diyor ya birçok ayette فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Nasıl hüküm veriyorsunuz Allah diyor. اَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Sandınız ki biz sizi başıboş bir şekilde yarattığımızı وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ.
Ve bize tekrar geri döndürülmeyeceğini mi zannettiniz, öyle mi? Yok. Dünyaya geldiniz ve döneceksiniz. Gelişiniz sizlere sorulmadığı gibi gidişiniz de sizlere sorulmayacak. Neden ya Rabbi? Çünkü sizin iradenizin üstünde bir irade var. O da Yüce Yaradan'ın iradesidir. Allah'ın iradesidir. Dolayısıyla dünyada ne varsa zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa hepsi insan için, insan da Allah için yaşar. İşte bunları hizmetinize suna, sunmasına rağmen neden ortak koşuyorsunuz? Niçin başka ilahlar arıyorsunuz demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. اَوَلَمْ يَرَوْا اَنَّا خَلَقْنَا لَهُمْ. Bunları biz yarattık. Görmezler mi? Görmezler mi Allah diyor. Evet. La ilahe illallah. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ. Bakınız. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ. Onların emrine verdik. Yani şu an mesela düşünün ki bir fil ya, fil küçük bir çocuk onu çekiyor götürüyor. Ya وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Hizmetine verdik, hizmetlerini verdik. Bazılarını binek olarak, bazıları işte etinden istifade ederek kullanırlar diyor. Kimdir bunlar? Kullarım. Bu kafir olsun, Müslüman olsun, hepsi. Ama maalesef bunları görmelere rağmen bana ortak koşarlar Allah diyor. Yahu sizi yaratan benim Allah diyor. Yaşatan ben değil miyim? Rızık veren ben değil miyim? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Bele ya Rabbi yaparsın. O kadar. Yaparsın. O zaman neden bana ortak koşuyorsunuz? Allah soruyor. Soruyor. La ilahe illallah. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. Evet. Onlarda diyor, yani bu hayvanlarda nice faydalar vardır. Nice içecekler vardır. Sütler vardır. Değil mi? Etleri vardır. Derilerinden istifade ederler. Hala şükretmezler mi Allah diyor. Menafi' ve meşarib. Derisinden olsun, her şeyinden istifade edersin Allah diyor. Değil mi? Efela yeşkurun. Şükretmezler mi Allah diyor. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً. Bakınız. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ.
Bunları görmelerine rağmen ibret almayıp yardım için Allah'tan başkasından yardım diliyorlar. Başka ilah aradılar ve buldular. Bu nedir? Bu ahmaklığın ta kendisidir. Bu nankörlüktür. Seni Allah yaratıyor, onu bırakıp başka başka ilahlar arıyorsunuz değil mi? Tıpkı işte Hristiyanlar İsa Allah'ın oğlu diyorlar. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğlu diyorlar. Müşrikler melekler Allah'ın kızları diyorlar değil mi? Ve işte Hindular ve diğerleri ilah arıyorlar. İlah arıyorlar. Niçin? Onlara yardım etmek için. Oysa Allah diyor ya, Üd'ûni estecib lekum. Ben yakınım Allah diyor. Bana dua edin, icabet edeyim. Ne diye başka ilahlar arıyorsunuz? Ne diye? La ilahe illallah. İşte bu ilah edindikleri olan putlar ve diğerleri, bu sadece müşriklere gelen ayet değil ha. Bizlere de aynı şekilde anlatıyor. İnanın abilerim, bir kişiyi biliyoruz. Hocamız onunla konuşmuş. Demiş ki, ya tamam güzel hocana bağlısın, e, bağlısın. Yani onun emrinden çıkmıyorsun ama hocanın şurada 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 hataları var. Bak gaybı bildiğini iddia ediyor. Ediyor bu Allah dostudur. Eğer öyle diyorsa bir bildiği vardır diyor. Bana bak dedim. Hocamız anlatıyor. Diyor ki sana bir soru sorayım mı? Sor diyor. Demiş ki hocan sana namaz kılma derse ne yaparsın? Demez diyor. Ya diyor farz et dedi. Demez diyor. Ya farz et dedi. Ey Mehmet namaz kılma. Ne yaparsın? Vallahi diyor kılma. E işte bu nedir? Bu nedir? Onu ilah edin. Ya. Sadece bu ayetler putlara değil. Lat, Menat, Uzze, Hubel'e değil. Aynı zamanda bize hitap ediyor. Haddi aşmayacaksınız. Haddini aşan olan bir kişi helake ermiştir. Tıpkı kavimlerin helak olduğu gibi. Semud kavmi, Hud kavmi, Musa kavmi helak oldu. Firavun ve diğerleri helak oldular. Siz de ey ümmeti Muhammed veyahut da ey insanlar, haddinizi aşarsanız siz de geçmiş kavimden helak oldukları gibi siz de helak olursunuz demek istiyor Allah Tebareke ve Teala. İşte bu putlar la yestati'un nasrahum ve hum lehum cundun muhdarun.
O putlar onlara kesinlikle fayda veremez. Ama onlar onlara fayda verir. Neyle? Asker gibi, çakı gibi huzurlarına dikilip onları koruyorlar. Değil mi? Birçok putlar var. Değil mi? Şimdi örnek vurursak, verirsek belki de başımız belaya girer. Putlar korunuyor. İşte Allah diyor ki öyle insanlardan olmayın. Olmayın Allah diyor.